Böyle bir durum başıma gelmedi ama elimden gelince kestirmeye çalışıyorum olacakları. Çok karışık ve zor bir durum olacağını düşünüyorum. Bir yandan bir can var ortada. Ondan vazgeçme düşüncesi var. Çünkü yaşadığınız ülke ve aile kısmı var. Bir yandan yanınızdaki insanın tutumu var size. Bir yandan annelik duygusu. Uf, çok karışık.
<laughs> Hani evlilik bir kağıt üstünde imza, bundan ibaret. Bunu biliyorsunuz değil mi? Yani anana bacına yapsalar. Sanki hani çocuk yapıp yolda bırakıyor. Hadi diyelim öyle oldu. Bu tarz şeyler evlilikte olmuyor mu? <laughs> Evlenince her şey çok mu güzel oluyor? Çok mu düzeliyor? Nasıl mutlu olacaksanız moruk ya.
Evet, Headline'in genel kapışmasını söylüyorum. Sağ tarafta birbirlerini seviyorlarsa her şeyi yapabilir diyenler. Sol tarafta ar var, namus var, senin anan bacın var, böyle olmamalı diyenler. Benim cevabım ise Allahu Ekber, araba çarpıyordu amına koyayım. <laughs> Tamam lan.
Benim gerçekten böyle bir tanıdığım var. Evlenmeden çocuk kız hamile bırakıp 5 aylıkken evleniyorlar. Kız karnı burnunda gelinlik giyiyor. Evlendiler, çocuk çalışmıyor, 5 kuruş parasız oturuyorlar. Hadi sevgi değil mi? Sevgi. Oo, saçmalıyorsunuz. Şimdi ben bir şey söyleyeceğim. Allah rızası için gelip boş boş konuşmayın, tamam mı? Seviyorsun. Beraber oluyorsun. Hadi bir daha hamile kalıyorsun. İnsanların 5 dakikası 5 dakikasını tutmuyor babacığım. Herife estiler, siktir oldu gitti. Düşün azıcık lan, kafan acımaz ama. Bir şey daha söyleyeceğim, gidiyorum. Sen eğer kendi namusunu kendin korumazsan elin adamı gelip senin namusunu düşünmez. Çok affedersiniz, yapacağı işe bakar, anlatabiliyor muyum? Kendi kendinizi koruyacaksın. Kendi kendinizin anası babası olacaksın. Elin adamı elimin kiri der geç, olan sana olur.
Yani korunmadan sorumsuzca ilişkiye giriyorsan sonuçlarına katlanacaksın. Kendi sorumsuzluğun bedelini doğmamış bir cana ödetemez. Kürtaj bir cinayet o anlamda. Tabii geri kafalılık yapıp ilişkiye girenleri evlendirecek de değilsin. Ama aldırmak mı? Don't. İlişkiye girme. Giriyorsanız da korun embesil.
Ya bak, iki insan birbirini seviyorsa bunu yapabilecek diye bir şey yok. Erkekler, siz kardeşinize böyle bir şey yapılsa ne yaparsınız? Bir mantıklı düşünün. Diğer bir konu ise eğer ki böyle bir şey varsa, eğer olabileceğini düşünüyorsanız abi korunma diye bir şey var. Boşuna o kadar reklamını yapmıyorlar. Ya korunun ya da yapmayın bu işi.
Yine üstümüze vazife olmayan şeyler hakkında esip gürlemişiz. Benim bir arkadaşım evlenmeden önce hamile kaldı ve gelip bana çok mutlu bir şekilde söyledi bunu. Bir an bile korkmadı, üzülmedi. Çocuğu seviyordu ve ondan önceki tek deneyimi ailesinden birinin tecavüzüydü. Ne biliyorsunuz da konuşuyorsunuz?
Ben bu konuda kimseyi yargılamak veya kınamak istemiyorum. Herkesin kendi tercihi. İsteyen evlenmeden ilişkiye girebilir, hamile kalabilir veya hamile bırakabilir. Tecavüz dışında. Benim tepkim şuna. Eğer o çocuğun sorumluluğunu alamayacaksa, aile ortamı oluşturamayacaksa doğurma. Çocuğa yazık.
Allah analı babalı büyütsün.
Ben bunu savunulacak hiçbir yerini göremiyorum. Yani acelen neydi? Hani bahanen seviyorum yaptım ama insan sevdiğine kıyar mı ya? Evleneceğiniz ne malum? Belki hayatlarınız başka birileriyle kesişecek. Siz hayatınıza çıkan insana ne diyeceksiniz?
Çok sıcak baktığım bir durum değil açıkçası. Ama tabii ki insanların kendi seçimi. O yüzden saygı duymak lazım. Saygı duyuyorum.
Ben evlenmeden ilişkiye karşı bir insanım. Sen hamile kalmaktan bahsediyorsun.
Bence bu kurallara aykırı bir şey. Evlenmeden kesinlikle çocuk yapamazsınız. Evlenince size bir anahtar verecekler. Orayı açacaksınız, oraya tohum ekeceksiniz. O orada filizlenecek. Yok öyle 3 kuruşa 5 köfte. Biz ailemizden böyle gördük kardeş. <laughs>